Hani karşına çıkıp darlan toprağım diyordum ya. Canım pahasına da olsa alacağım hakkımı diyordum ya. Düşmüşüz bir dünya gailesine. Uğraş dur haybeye ha. Bak ne oldu sonunda? Sen giderken ne götürdün yanına Muzaffer Dinç Aslan? Ben ne götüreceğim? Öyle deme dayı. Kefenin cebi yok. Yok. Mal mülk davasında kazansan da kaybetsen de bir. Ha toprağın olmuş, ha olmamış. İnsanoğluna kala kala, kala kala bir avuç toprağa kalıyor. Öyle değil mi? Bak. Toprağın bol olsun Muzaffer Dinç Aslan.